Esad gitsin, diğer bütün konulara daha sonra bakarız demek de çok gerçekçi görünmüyor açıkçası.
Selamünaleyküm cümleten. Herkese hayırlı günler. Yine karşınızdayız canlı yayında.
Çünkü çok büyük bir mücadele var. IŞİD mücadelesi, en azından Türkiye açısından P Y D ile mücadelemiz söz konusu.
Bugün günlerden vatan sevgisi. Suriyeliler kaşınıymış.
Bu açılardan bakıldığında Türkiye'nin atmış olduğu bu belki
Kaşımak lazım oğlum.
Kaşımak lazım.
büyük, büyük adım, gerçekçi adım görünüyorsa gerçekçi bir ortaya koyuyor.
Akıllı olmuyorlar. Oğlum Türkiye'yle baş edebilir misiniz oğlum? Adamı yerler ha.
Bundan sonraki süreçte de böyle bir gelişme zaten diğer uluslararası aktörlerin de bu noktada ikna edileceğini, yani Rusya'nın da
Ninnoşlar. Neyin peşindesiniz oğlum? Türkiye'yle dans edebilir misiniz ha? He? Kalmışlar.
Akşam ne içmişler onun, onun kafasını açmışlar hele.
Esad yönetimine bu konuların telkinlerini çok güçlü bir şekilde yapması lazım.
Vallahi billahi ya.
Hani dün kendisiyle, yani Esad hükümetinin aynı iki bin on birden önce olduğu gibi, yani iki bin on birden sonra da iki bin on altı on yediden sonra da iki bin on birden önce olduğu gibi kendisinin liderliğinde tek başına bir e, hiçbir şey olmamış gibi bir e, yönetim anlayışını devam ettireceği şeklinde bir e, noktada bulunmaması gerektiğini telkinini yapılıyor olması lazım.
Eceli gelen it gider cami duvarına derler ya. Ecelleri gelmiş herhalde. Oğlum hayırdır la? İzleyin de görün nasıl çıktığınız yeri görürsünüz. Aleykümselam. Mustafa abi hoş geldin.
E, buna belki de lazım.
Bugün günlerden Türkiye.
E, bu anlamda bakıldığında uluslararası aktörlerin gerçekçi bir noktada buluşması
Vatan sevgisi.
Bizim kaç tane pasta var?
lazım. Esad'la görüşmesi olmayacak ama geçiş sürecinde Esad rejiminin de işin içinde olduğu
Suriye akıllı ol. Yerler, mıhlarlar, tıraş ederler.
Ha Miraç götür.
bir e, bir yönetim anlayışının
Ramazan hatta kimdi? Kemal senin arkadaşın neydi?
Ninnoş neredesin? Bak kim var burada?
e, herkesin çıkarına olabilir
Ninnoş.
Yine geldi normal fasulye bıraktı abi.
diye e, umut etmek istiyorum.
Sağ ol Mehmet Akif kardeşim.
Erkan Demirtaş, kapsamlı değerlendirme ve bu yayına
İyiyim. Sen nasılsın?
Kaptan abinin akrabaları var.
katkın için teşekkür ederiz.
Bir sürü var.
Sağ olun. E, Cumhuriyet Halk Partisi Sözcüsü Selin Sayek Böke'den bir açıklama geliyor.
Adana Spor atısı nasıl yok? Deli yer.
Ha, süper.
Bu mikrofondan dokuz Ekim iki bin on dört tarihinde Sayın Genel Başkanımız şu cümleleri sarf etmişti.
Bayrağı sana bayrak bırakacağım. Bayrak, bayrak. Akşam eve gideyim unutayım. Yorgunluktan sen gidersin beni yiyiver.
Gelin askerimizin kara harekatını Kobani'nin kurtarılması ve IŞİD'in buradan sürülmesi için sınırlandıralım.
Sana o bayrak çıkaracağım. Götüreceğim tam böyle onun altına böyle indirin. Tam buraya göre ha. Bu yaptığım yok mu? Adana Malatya logolu.
Böylece halkımızın akrabalarını koruyalım.
Buraya asacağız ya, ayar vereceğim ona.
Bu hedefin gerçekleşmesiyle askerimizi
Onu kim yaptı?
Vay Miraç seni yerler.
derhal geri çekeceğimizi de taahhüt edelim demişti.
La oğlum yapamadık işte, neye bak yani. Allah yardım ede ya.
Ancak o gün bu cümlelere karşılık Cumhurbaşkanımız bize
Abi mi?
Mustafa şey geldi.
aklımız size kalsın demişti.
Bekir yegen geldin mi köyden?
O gün Kemal abi Kemal abi diyen çocuk daha var mı?
Ve IŞİD'le mücadeleye dair ortaya koyduğunuz bütün somut
Ürünlerini ayırmışım, yapma böyle, her zaman gerek yegenim. Sağ ol
Onlar bizimkiler
öneriler ve tespitler karşısında her
Ramazan, sen de Allah'ına kurban. Hamit sen
Ya şişi.
zamanki vurdum duymazlıkla Esad taşı o dönemde de sürdürülmüştü.
gel çatıya çık, çatıda bekle, bizim korumalığımızı yap. Sana silah al kendine yegen.
O size kalsın diyen aklımız
Bugün tehlikeli.
O şeyi de al bize abi.
eğer el avcı
Türkiye
Babalı oğlu
verilmiş
karışıyor, Malatya da
geldi ya.
olsaydı ne Suriye
karışacak.
Malatya'da birazdan
Bombacı var mı?
felaketi sürüklenirdi, ne
karışacak, haberin olsun yegen.
Bombacı varmış.
Belli değil Miraç.
Suriye su felaketi sürüklenirdi, ne IŞİD Türkiye'den geri çekilirdi, ne de biz katledilen canlarımızın arkasından ağlardık, yas tutarlardı.
Olursa haber veririm kardeş. Kardeş düğün yap da sekiz tabak kavurma yek. Ninnoş. Hiç şansın yok oğlum. O satış kimse boku yedi.
Abi mi?
Ne de
Abi ne diyor?
Allah'ıma iki yüz lira. iki yüz lira bahşiş
Abi diğer Adana
tarih ve
almasam
fasulyeler var ikinci.
dünya tarihine bir kara leke
Meşale şey olacak ha.
iki yüz lira bahşiş almasam benim adım Emrah değil ha oğlum.
olarak çizilirdi. Ne de Türkiye'nin
iki yüz lira.
O babalı oğlu aldım yine.
yanan yangına destek verildiği sonucunda bu haberler Türkiye'ye sıçramazdı.
iki yüz lira şansın yok. iki yüz milyon sonra diyeceğim. Ninnoş parası.
iki yüz lira az abi az.
Bunu getirek yiyek.
Ancak ne yazık ki IŞİD'le
Ayıktırsın.
Tamam mı?
topyekün mücadele etmek yerine
O
Aleykümselam Sinan.
A K P bu canavarın büyümesine göz yuman aktörlere
Çekmeceye koydum bunu.
Ortalık sen yoksun diye karışacak, sen gelsen karışmayacak Hamit.
yardım. Öyle ki IŞİD'in bir terör örgütü olduğuna dair IŞİD'e ekonomik faaliyetlerine ilişkin B M'nin aldığı karar dışında Türkiye mevzuatında herhangi bir hüküm yok.
Ya bacı hele kapat hele, sen ne diyorsun ya, biz bir gidelim ya. Mahoni, Mahoni savaşa gitmez Mustafa abi.
Babalı oğlu.
Geçen o darbe zamanı ilk günü, cumartesi günü
Siyasi ifade, Irak.
Al oğlum babası.
daha pazarda tezgah açmamışlar. Ne diyeyim Mustafa abi? Ev var idi. Engin, Engin, oğlum bugün işe gitme, bugün işe gitme, bugün ortalık karışık, bugün işe gitme, savaş var. Silahları çekiliyor. Bugün evde kal. Ben yıkıldım daha Mustafa abi, yıkıldım, yıkıldım. Oğlum oğlum bugün evde kal. Dışarı karışık. Evden çıkma dışarı oğlum Engin'im.
Bırak abi.
Engin'im oğlum.
Tövbe estağfurullah.
Evden dışarı çıkmasa benim biricik oğlumdu. Mehmet abi hoş geldin. Ha televizyon var Lüleyer. Bak televizyonumuz var. Fırfırgimiz var. Bilgisayarımız var. Mekanımız var. Oturuyor bak uzanmışım.
Buzdolap da var.
Buzdolabı da var. Buzdolabı bozuk çıktı ama birine bozuk buzdolabı vereceğiz. Bir buzdolabı alacak, hiç şansı yok. Ondan sonra gel keyfime gel.
Abi onlar hangi çekmeceye koydun? Abi bunlar üçer lira abi.
Lastik yok mu?
Ya onu bire bir abi.
Yegane klima yok, şey var.
Bunlar
Fırfırık var, yeti bize. Ufak, büromuz ufak.
lastik olsa bari.
He he, mahoni mahoni.
Komşu mu? Ha? Gelsin bak
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeş.
Kemal ne gezdin ya?
Bura benim mekanım.
He doğru.
Yani abilerimizin hepsi bizim mekanı yani.
Abi Yusuf Kaya yolladı beni.
Abi.
Ee,
Bunları onların arasına koyacağım.
Abi bu lastik su var, lastik.
sen ne yapıyorsun?
Tamam abi. Şey kombine götürmeye getirdim de bunları.
Kombine yok.
Kombine mi maç mı?
Maç.
Maç
Maçtır tamam. O zaman var mısın inşallah?
Canlı sağlığı
Hadi Allah'a emanet. Abi işiniz rast gelsin.
Sağ ol kardeşim, sağ ol. Senin de.
Yusuf Kaya.
Bütün herkes buna inansa, bir inansa, şehir bayram olsa.
Ortası yırtıklar olsun.
Bir de parçalasa. Hani bizim kardeşler niye almadın?
Daha doldurma.
Neydi o zaman?
Ninnoş, neredesin?
Mustafa abi. Bugün geldim de sen beni görmedin. Erken kaçtım.
Bir kırk daha gelir yetmiş.
Ege'nim biz her zaman günlerdeyiz. Ege'nim. Severiz.
Şamil'e nerede amına adam? Geri gel.
Takımların atkılarını koyuyorlar gençler. Takılıyorlar. Ama yalnız sağ ve sollar karşı duvarlar komple Malatyaspor olacak. Aha bu duvar. Aha buraya komple Malatyaspor olacak. Yeter. Ahmet darılma, daraltırlar yeğenim. Aleykümselam. Murat Yüzü kardeşim. Aleykümselam Ahmet Uğur. Vallahi yastık, yastık bir tane numune geliyor. Yarın burada alacağım.
Acele etme ya.
Mustafa abi, dün kargoya verdiler.
Getirin savun diyorum, savun diyorum.
Dün kargoya verdiler. Yarın ben de o yastığın kalitesine bir bakayım, ona göre sipariş vereceğim.
Ya böyle şeyi açıp kapatırsınız ya şarteli.
Cemal abi seni iyi iyi gene.
Fişleri çek bir tek o kalsın.
Aleykümselam Murat Güven kardeşim. Özcan'ım hoş geldin. Mustafa abi ayar vereceğiz yastıklara.
Abi bu çalışıyor mu?
Biraz yatabilir miyim? İzniniz var mı? Uykum geliyor. Yer serin. Biraz takılalım.
Elektrik gelmiyor ki Malatya
Sağ ol kardeş, sen ne yapsın? Takılıyoruz burada.
Şey yani.
Forza Marjinal grubunun bürosunda takılıyoruz. Gençler burada çılgınlar gibi bak hele. Allah esirgeye. Bak. O Burak Mergen nerede? Ha burada bak. Çılgını tanıyan var mı? Reis ayar vereceğiz o yastığa. Rahat ol sen. Bak. Burak Mergen kardeşim karşıda beni izliyor. Var mı böyle bir teknoloji? Var. Adam karşıda yanında beni izliyor. Hey maşallah, ayrıl da gel.
Hop da gel.
Yanındaki Hasret'in oğlu Nusret. Bak. Ha Nurullah.
Ahmet çık gelsen Ahmet.
Namussuz neredesin? <laughs> Gel hele seni bir gel.
Şöyle kızartan
Bak hele ya. Kemal sigarayı iyi tüttürüyor.
La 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 la.
Minnoş.
Burak yüzük.
Ne, ne diyor?
Kemal abiye selam söyle.
Neredesiniz be gülüm? Sinemaya bilet aldınız mı?
Bak adamlar da şey yapmış. Abi bir bastı
Na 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 na.
İşte
Lay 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 lay.
İstanbul'a gitmeyek mi?
Gideceğiz.
Kurşun yata var ya inşallah. Yatmazsa.
Ümraniye deplasmanı gibi çıldıracağız. Hem de onu piyas tanılamak. Nenoş.
İkinci aşamada ise sınır hattındaki
Kimse beni izlemiyor, kapatan mı? Neyse sonra görüşürüz ya. Siz fazla cıvıttınız.
Bahsetmek lazım. Ee, üçüncü olarak ise.